Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben video dışında surları bitirdim. Şöyle içine girelim. E, arkadaşlar bu karşı tarafa da böyle yapacağız. Buraları bitmedi daha tabi, buralar daha yarım oldu. Böyle gidiyor arkadaşlar burası. Bunun içine şey yapacağız. Tuzak kapılarından pencere yapıp yaratıklara ok falan atabileceğiz. Surları bitirdim ben. Dışarıdan da göstereyim şöyle. Bayağı kalın bir şey oldu arkadaşlar. Etrafını falan temizledim. Yukarısına kuleler yapacağız şimdi. Burası tabi daha bitmedi. Alican'la takas yaptık. Odunlara karşılık taş aldım. Ondan böyle buraları çizdim. Sınır. Sınırları çizdim buraları arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda şey yapmak istiyorum. Ee, çiftlik yapmamız lazım. Bayağı geciktik. Dördüncü bölümde çiftliği yapıyoruz ama gece oluyor. Bir yatalım. Bu arada şu sur tam bitmemişti. Şu suru bitireyim ben. Şurada bitmemişti aynen bakın. Burası böyle boşluk. Aynen. Buraları ben bir kapatıp geleyim arkadaşlar.
Light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Gidip eve yatalım. Bayağı karanlık oldu. Ben şu an önümü göremiyorum. Allah, video dışında surları bitirdim ben. Ee, şurada yatalım. Ee, geri kalan kısmı da video dışında bitiririm. Şimdi biz videoda ben şey yapmayı istiyorum. Balıkçı arkadaşlar, şuraya bir tane şey yapacağım. Ee, iskele. Balıkçı iskelesi yapacağım. Bir de arkadaşlar bunlar sudan yüze yüze geliyorlar. Sudan geçemiyorlar. Ama sudan yüzüyorlar. Yani suya bizim barikat falan yapmamız lazım. Çit falan örmemiz lazım. Bunlar öyle geliyor. Suya falan giriyorlar. Olmadı suyun etrafı şu. Karşı taraflara suyun taş duvar koyarız. Yani suyu kapatınca çok kötü gözüküyor. Anlamadım ben de. Bu surdan geçemiyorlar. Sudan geliyorlar. Şimdi ben ufak kulübemizden bir odunlarımı almak istiyorum. Şuradan aynen odunlarım zaten üzerimdeymiş. Ben bir envanterimi boşaltayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, envanterimi boşalttım. Bu arada bu demir baltamız kırılıyor. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şöyle yapalım. Bir dakika aynen. Bir dakika bir dakika dur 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 dur. Bizim çalışma masamızdan benim birazcık basamak yapmam lazım ama ilk önce bir şu tarlayı yolalım. Ekelim biçelim tarlamızı. Tarlamız ee, tarlayı da genişletiriz bu videoda ya. Bayağı küçük yani. Tarla yetmiyor. Allah Allah, bundan şey çıkmış ya. Tohum. Eyvah ya, yanlışlıkla kırdık şeyi.
Sonra şu patates alalım şuradan. Patates alalım. Şu patatesi alalım. Yiyelim. Şu patatesi alalım şöyle. Şuraya ekelim. Şu patatesleri de alalım. Bakın olmuş bunlar. sekiz tane daha alan lazım. Yok altı tane daha. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ekelim şöyle şuraları. Tarlamız da büyüyor güzel. Ee, şimdi ben ne yapacaktım? Aynen ben bir basamak yapacaktım. Şuradan bir basamak yapalım. Ladin'den basamak. Yeterli olur şimdilik. Kaç genişlikte olsun ya? Bir Allah iki genişlik yeterli olabilir. Şunu bir kıralım. Küreğim de kırıldı vallahi. Madene indim. Arkadaşlar madene indik. Küreğimiz kırıldı. Şöyle. Ben buraya bir tastane oluşturup geleyim arkadaşlar.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Çok güzel oldu iskelemiz. Şuradan hemen birazcık daha yapalım. Yetmedi. Meşe bitti. Biz ne yapacağız ya? Of. Meşe toplamaya falan da gitmemiz lazım. Çok işimiz var. Vallahi bitti. Böyle güzel bir şey oldu. Güzel oldu. Buradan e, bot yaparsak bineriz buradan botumuza. Açılırız uzaklara. Hem balık falan tutarız buradan. Şuraya da aslında ufak bir kulübe yapabiliriz de sonra bakalım onu. Önce bir evimiz gelişsin öyle yaparız. Vallahi bu depolama bana yetmiyor. Ben bir kat daha üste çıkacağım muhtemelen. Onu da bir sonraki bölümde yaparız. Şimdi bizim e, çiftlik yapmamız için gereken malzemeler hmm, şey bir kürek yapabilir miyiz biz? Ben bir kürek yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane kürek yaptım. Biraz fazla yaptım. Şuraları ben bir düzleyeyim hemen.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Like, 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 light the shit up.
Buraları. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Hmm. Evimizden girdiğimiz gibi şurada bir tane olsun. iki, üç. Yapabilir miyiz? Aynen üç. Sonra burada
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
yer kaldı.
Light, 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 light the
İnşallah yeter bu bize.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Bir şey odunu bitecek.
Light, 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 light the shit up.
Hmm, nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak? Of, of ya. Vallahi arkadaşlar bizim bayağı bir odun kazmamız lazım. Çok sıkıntıya girdik şu anda. on iki tane daha yapabiliyormuşuz. O zaman taş duvardan koyacağız şeyleri arkadaşlar. Vallahi yetmez. Koyacağız arkadaşlar hayvanları.
On the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
Kafan çok büyük.
I'm finally facing it all. Fearless.
Bir yandan da bir bulursak alırız ki. Gel pis pis lan, koştura koştura geliyor. Doberman gel, bil bil bil. Gel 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 gel. Gel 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 baba bir dakika. Ee, gel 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 topla gel topla gel düz gel, tamamdır, hadi eyvallah.
Şuraya, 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 şuraya ve şuraya birer tane meşale koymak istiyorum. Şuraları şöyle yaratık doğmasın. Bir de şuraya bir yol yapalım şöyle uyduruktan sabahleyin düzenleriz. Şöyle bir tavuk etimizi yiyelim. Pişmiş tavuğumuzu yiyelim. Ee, aynen bence böyle. Böyle, böyle iyi oldu. Hatta tar- ufak tarlamıza da bir şey yapalım. Ufak değil bence, gayet büyük. Büyük değil de. İyi oldu işte, böyle tarladan gelsin. Sonra tarlanın yerini değiştireceğiz. Tarladan gelsin şöyle. Şuraya uğrasın. İyi ya, bayağı gelişiyor vallahi köyümüz. İyi ya, güzel oldu böyle. Bayağı köyümüz gelişiyor. Oo, Alican geldi oyuna. Güzel. Şimdi ben bir tane daha ben şey alayım. İnek. Şunları kıralım.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
Evet, ilk şeyimiz oldu. Hayvanımız geldi. Hayır, domuzumuz yok. Olamaz, domuzumuz yok. Şu kapımızı da koyalım buraya. Dışarıya da bir tane aydınlatıcı koyalım. Şuraya da koyalım bir tane. Tamamdır. Gayet de güzel oldu.
Arkadaşlar neyse, bu bölümün burada sonuna gelelim. Ee, sorumuzu tamamladık. Ben video dışında sorumuzu tamamlamadım. O kapımıza çıkmış. Kraliyet kapısını kapatalım hemen. Ee, bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. beş like geldiği gün hemen sıfır sıfır veya on dört otuzda yeni video yayında. Hani iskele yaptık. Ee, çiftlik yaptık. Neyse arkadaşlar, takipte kalın. Hoşça kalın.